Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.
Gözlerimiz bayram yapıyor. Yani Ramazan bayramını beklemedik.
Ne yapıyorsun?
Hamdolsun efendim. Buyurun. Başkanım hoş geldiniz. Hüseyin Bey Şube Müdürümüz. Hasan Bey asistanımız. Hoş geldin, hoş geldin. Hayırlı sabahlar dilerim.
Kaç personel var burada?
Toplam kırk sekiz efendim.
Güzel.
Sizler nasılsınız başkanım? Sağlığınız, afiyetiniz iyi.
Vallahi iyiyim Allah'a şükür ya.
Çok iyi gördük sizi.
Sağ olun, biz de iyi.
Evet, gözlerimiz bayram etti. Allah razı olsun.
İnşallah.
Her zaman bekleriz inşallah.
Biz de seni bekliyoruz. Ben müdür oldum diye oturup durma burada.
Yok yok, geliriz.
Kalk gel de yani.
Geliriz efendim, geliriz. Her zaman geliriz. Allah razı olsun efendim.
Tamam.
Çok sağ olun.
Orası da sizin yani. Hadi bakalım.
Sağ olun efendim. Çok teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olun başkanım, hoş geldiniz.
İyi çalışmalar diliyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
Kolay gelsin abi. Nasılsınız? İyi misiniz?
Siz nasılsınız başkanım?
İyiyiz Allah'a şükür. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Her şey iyi inşallah.
İyi Allah'a şükür.
Peki. Hadi kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyorum.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Sağ olun.
Her şey için.
Şenlik şanslı.
İyiyiz Allah'a şükür. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Merhabalar, kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz başkanım.
Kolay gelsin.
Merhabalar, kolay gelsin. Hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim.
İyiyiz başkanım.
İyi Allah'a şükür.
Her şey iyi inşallah.
Çok şükür.
Çok iyi, çok şükür.
Peki.
Sizler de iyisiniz.
Siz nasılsınız?
Biz size iyi çalışmalar diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Seçimlerde de destek bekliyoruz. Yani o ayrı bir taraf işin.
İnşallah.
Teşekkür ederiz.
Aynen.
Bakalım, kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Merhabalar, kolay gelsin.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Her şey iyi inşallah.
İyi, çok İyi Allah'a şükür.
Hadi Allah iyilik versin. Kolay gelsin. Ben iyi çalışmalar diliyorum. Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun.
Ben de destek istiyorum. Hayırlı günler.
Tamam başkanım.
Sağ olun.
İnşallah Allah hayırlısını eylesin.
Ya çok
Ee, buradaki çevre düzenlemesi de güzel oldu, onu da söyleyeyim.
çok çok doktorumuz oldu ya.
Allah razı olsun. Eksik olmayın başkanım.
Teşekkür ediyorum yani.
Sağ olun. Sağ olun. Eksik olmayın.
Peki. Hadi iyi çalışmalar.
Kendinize iyi bakın başkanım. Sağ olun.
Sana bir şey söylememize gerek yok.
Yok canım.
Mahalleyi de örgütle.
Yok. Aynen.
Tamam. Burada bir yoğunluk mu oluyor da böyle yaptınız? Evet, evet. Yoğunluk oluyor. Kolay gelsin. İyisiniz herhalde. Her şey iyi. İyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.
Sağ olun, size de kolay gelsin.
İşler nasıl?
Şükür abi, elhamdülillah.
Nerelisin sen?
Suriyeli abi.
Suriye. Neresindensin Suriye? Hadi kolay gelsin. Hadi bereketli olsun. Hayırlı işler. Aleyküm. İşler nasıl?
Allah bereket versin.
Yok yok.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyisiniz.
Allah razı olsun. Gönlüm sizle beraber.
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Her zaman.
Var mı yapacağım bir şey?
Canınız sağ olun.
Hadi bereketli olsun.
Dik duralım yeter.
Sağ ol.
Abi. Kapı olan geçimlenir.
Hadi sağ ol. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun. İyi. Siz nasılsınız?
Allah İyi ya.
Her şey iyi mi?
İyi.
Peki benim yapacağım bir şey var mı?
Sağ ol. Senin canın sağ olun başkanım.
Sağ olun. Kolay gelsin. Bereketli olsun.
Biz e, biz e, Sizleriz. Bir şeye gerek yok. Tarife tarif denilen yer.
Sağ ol.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Sağ ol, iyi.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Her şey iyi mi?
Kolay gelsin.
İyiyiz. Yaşamaya çalışıyoruz.
Bir sıkıntı yok.
Yok Allah'a şükür, sağ olun. Siz nasılsınız?
Hadi kolay gelsin. Ben de iyiyim. Fena değilim vallahi.
Geziyorsunuz.
Geziyorum.
Allah kuvvet versin.
Bakıyorum kim ne yapıyor, ne yapmıyor, onlara bakıyorum.
Allah kuvvet versin.
Size de bakıyorum, ne yapıyorsunuz, ne yapıyorsunuz. Oyları kime veriyorsunuz?
Değişmez Karabük'te bir şey artık ya bu saatten sonra.
Ben de ne soruyor?
Bu saatten sonra değişirse yanlış olur herhalde.
Böyle abuk subuk soru soruyoruz.
<laughs> Estağfurullah. Estağfurullah.
Kolay gelsin. Nasılsınız? İyi mi her şey? Kolay gelsin. Kolay gelsin. Nasılsınız, iyi misiniz? Hadi Allah iyilik versin. Kolay gelsin. Su böreği o ya. Ne yapıyorsunuz? Hadi kolay gelsin. Perdeyi kapatıyorum.
Aynen.
Sağ olun, dua edin.
Eyvallah, sağ olun.
Sen nasılsın delikanlı?
İyilik başkanım. Siz inşallah.
İyi Allah'a şükür. İşleri nasıl? Var mı yapacağım bir şey? Peki bereketli olsun. Sen nerelisin?
Geredeyiz.
Geredeli misin? Gerede'den yurttaşı çıkıyor mu ya? Var mı? Hadi bakalım. Bereketli olsun. Neresindensin Gerede'nin?
Köyünden.
Hangi köy?
Öğren, öğren başım, yukarı öğren.
Ya ben bilmiyorum. Değil mi Gerede'nin köyü? Ha? Estağfurullah. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
İşler nasıl gidiyor?
Ya piyasa durgun biraz başkanım işte. Herkeste ne varsa bizde de o var.
Ya düzelir ya. Ama senin dükkanından fazla kalmadı ya.
İnşallah, inşallah.
Güzel yani işte.
Kalmadı, kalmadı.
Olsun ya. Bu da başka bir hizmet ya. Nereden geliyor bu kumaşların çoğu? Çin'den.
Yani İstanbul'dan geliyor, İthalatçıdan da geliyor.
İthalatçıdan da geliyor değil mi?
Denizli'den de geliyor, Adana'dan da. Birçok yerden geliyor başkanım.
Evet. Var mı Türkiye'de fazla üretim var mı?
Yani boyahane falan
Sağ olun.
Çok şükür görüştürene şükür. Olsun.
Çalışlar öbür tarafta.
Allah iyilik versin.
Nerede?
Serviste öbür çalışıyorlar. Kemal Ayman'da bir servis var.
Ha, bir servis var orada, evet.
Ha, çocuklar, çocuklar oradalar.
Fenerbahçe. İyi.
Biz burada vakit geçiriyoruz.
İyi mi Kemal Hocam? İşleri iyi mi?
Elhamdülillah çok şükür.
İyi maşallah.
Çok şükür. Olduğu kadar Allah bereket versin.
Hayırlısı olsun.
Nasılsın? Teşekkür ederim. Sen oynamayacak mısın sen ya?
Nasılsın?
Allah razı olsun.
Hadi kolay gelsin abi.
Peki otur desem ben siz zaten bir şey yok.
Hayırlı işler.
Hadi beklerim.
Sağ ol. Sağ ol.
Allah razı olsun. Görüşmek üzere.
Hayırlı günler olsun. Delikanlı hayırlı günler sağ ol.
Hadi Allah kolaylık versin.
Ahmet abi hayırlı işler sana.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Bir emriniz var mı?
Ricamız olur.
Görüşürüz.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ olasın.
İyi misin hemşerim?
Ne sabah geldin? İyi hamdolsun.
Allah iyilik versin.
Sen iyisin?
İyi vallahi.
Vallahi iyilik sağlık versin.
Var mı iş yapacağım bir şey? Var mı estağfurullah?
Allah razı olsun. Sağ olun.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olun. Görüşürüz inşallah.
Allah bereketini artırsın.
Amin cümlemiz.
Hadi kolay gelsin.
Hadi sağ olun.
Nasılsınız?
Her şey iyi inşallah.
İyi, çok şükür.
İyi.
Benim yapacağım bir şey var mı?
Yok, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Peki kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bereketli olsun.
Demin de karşılaşmıştık. İnternet hatlarımız yoktu da o tarafa geçmiştik.
Evet. Bu tarafta mıydınız? Evet. Sizin bu taraf ayrı yani.
Evet, burası inşaat mühendisleri odası.
Anladım. Peki selam söyleyeyim.
Baş üstüne.
Desteklerinizi de bekliyoruz.
İnşallah.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Hadi sağ olun. Görüşürüz.
Teşekkür ederiz. İyiyiz başkanım. Siz nasılsınız?
Ne var ne yok? Seçimlerde ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Her zamanki gibi. Her seçimde olduğu
Ya böyle beni yıkıyorsunuz. <laughs> Ya böyle ne diyeceğim bilmem hep karıştırıyorsunuz. Çok teşekkür ederim.
İnşallah değişmez. Böyle gider inşallah.
Çok, çok sağ olun. Teşekkür ederim. Hadi kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
İyi çalışmalar diliyorum. Sağ olun.
İyi günler.
Hadi kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyorum.
Sağ olasın. Başarılar.
Sağ olun.
Allah utandırmasın. Sağ olasınız.
Sağ olun. Hadi kolay gelsin.
Nasılsın başkanım?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Vallahi en çok seni seviyorum ben ya. Vallahi var ya inşallah kazanırsın.
Çocuklarda sıkıntı oluyor muydu?
Çok teşekkür ederim.
Hayır abi.
Nasılsınız?
Seni çok seviyorum vallahi bak.
İyi misiniz?
Her müşteriye de söylüyorum bak. Kur'an çarpsın bak.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Bak merak gidiyor oy verelim. Abimizdir diye.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah kazanırsın vallahi.
Benim yapacağım bir şey var mı?
Vallahi seni çok seviyorum bak ha. Şaka yapmıyorum bak.
Allah razı olsun.
Ciddi söylüyorum bak.
Vallahi sağ ol. Çok teşekkür
Bir ara yan tarafa gelmiştiniz. E, orada oturmuştunuz. Sohbet etmiştik. Ondan sonra çok sevmeye başladım.
ederim. Allah razı olsun. Sağ ol.
İnşallah kazanırsın başkanım.
Peki. Allah razı olsun.
Vallahi bir şey ısmarlayayım diyeceğim ama oturmayacaksınız.
Ha, şöyle biraz yürüyelim. Ezan vakti geliyor zaten.
Tamam. İnşallah kazanırsın bak.
Nasıl?
İnşallah kazanırsın diyorum.
İnşallah inşallah.
Vallahi bak.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun.
Allah büyüktür yani.
Hadi sağ ol. Çok teşekkür ederim. Hadi bereketli olsun. Allah bereketini artırsın.
Hoş geldiniz.
Ne yapıyorsunuz? Fotoğraf mı çekiyorsunuz?
Ya Allah. Aynen başkanım. Safranbolu'da bu civarda. Keşke Karabük'te de böyle daha şeyler olsa, tarihi yerlerimiz. Burada da daha çok Aşıklar Parkı'nın olduğu yerlerde çekiyoruz başkanım. Oralar güzel.
Şehir parkında çekiyor.
Şehir parkında bu aralar kapalı, bir de orada çok mangal yapıyorlar ya. Çiftler böyle girmek istemiyor oraya.
Anladım. Şeye git. Çamlı'ya git.
Çamlık da olur. Çamlık yeni yapıldı zaten. Şimdiki hali daha güzel.
Tabii zaten daha da güzel. Çamlık.
Aynen.
Spor Vadisi çok güzel. Köprü de var arkasında.
Evet. Aslında şöyle fotoğrafçılara da güzel bir şeyler olsa çok güzel olur başkanım.
Güzel çekmişsin. Ne iş yapıyorlar?
Başkanım, genç kızımız e, kendisi okulunu bitirmiş, direkt mesleğe atılmış, bu şirketi kurmuş, kendisi yönetiyor burayı.
Sigorta mı?
Evet, sigorta.
Hadi kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim.
Bereketli olsun. Hadi.
Amin inşallah.
Hadi yapacağımız bir şey varsa biz de arayın.
Teşekkürler. Yok, teşekkür ederiz.
Hadi bereketli olsun.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Size hayırlı şeyler.
Kolay gelsin.
Nasılsınız? Nasılsınız? İyi misiniz? Teşekkür ederim. Başkanım hoş geldiniz. Hoş bulduk. İşleri inşallah.
İyidir başkanım.
İyi, iyi maşallah. Hayırlısı olsun. Olur inşallah. Var mı yapacağım bir şey?
Yok, sağ olun.
Hadi bereketli olsun. Allah bereketli olsun.
Öyle.
Ne yapıyorsun burada?
Kamera işleri, internet işi yapıyoruz.
Öyle mi?
Hı hı.
Peki güzel. Var mı benim yapacağım bir şey?
Yok.
Hadi peki bereketli olsun.
Hayırlısı olsun.
Allah bereketini artırsın.
Amin. Teşekkür ederiz.
Hadi.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.